Merhaba bayanlar ve baylar, LAYN kanalına hoş geldiniz. Ee, en son bildiğiniz üzere Japonların gemilerini ve uçaklarıyla savaştık. Ee, iki uçaktık. Birimizi indirdiler. Bu sefer savaş kızışmaya başladı. Onlar bu sefer bize saldırmaya başladı. Ve kaçmaya çalıştık. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım oyun nereden devam edecek? Rus bölümünde miyiz? Japon bölümünde mi? P V T Miller. Yani şu an Japonlarla beraber yine savaşacağız. Okinawa diye bir yere giriyoruz.
Status report? The last few months on Okinawa have taken their toll.
Durum raporu. Okinawa son birkaç ay durumdan daha kötü gelişti.
Morale is low.
Moraller yerde.
It's the rain, sir. And the mud.
Sebebi yağmur efendim ve çamur.
Tanks are getting bogged down.
Tanklar saplanıp kalıyor.
Supplies aren't getting through.
Erzak mühimmat yerine ulaşmıyor.
We can't even get the wounded out.
Yaralılar bile çıkaramıyoruz.
Yes, sir.
<clears throat> Evet.
Understood. I'll tell him that.
Savaş başlasın.
Gear up. We're moving out.
What's the skinny?
Major Gordon's ordered another attack on the enemy stronghold beyond this ridge.
Bu sefer uçakta uçakta değilim herhalde.
Any word on supplies?
Çünkü P V T Miller yazıyor.
They're coming.
Yani direkt bende.
When?
Just get up the hill, Polonsky.
Oh. <laughs> Gidiyor muyuz? beş neymiş? Aa, beş diye bir şey var.
We got a heavily fortified M G in that bunker. Spread out.
Dağılın mı?
Spider hole! Return fire!
Oha ya abi.
Miller, burn the grass!
Ya bir insan hiç daha oyun başlar başlamaz ölür mü ya? Bir dakika ya. Abi lan online oyun mu oynuyoruz ya şurada?
Spider hole! Return fire! Miller, burn the grass!
Oha bir uçtu lan orada. Geber lan. Ben buralarda yaka yaka giderim. Abi Japonlardan tırsıyorum ben. Ruslardan tırsmıyorum da. Japonlar her yerden çıkıyor. Mal mal saldırılar yapıyor. Saldırın diyecektim de nasıl saldırın? Oğlum bu nasıl bir yer ya? Arkadaş. Dolana dolana etraflarından gidiyorum abi. He. Oh. <laughs> Kendi bombalı. Bu ne lan? Ha. Oğlum yanından ha, düşman değilmiş lan o. Geber. Şerefsiz. Oğlum nasıl yağmur yağıyor ya?
<laughs> Ne güzel kurtuldum diye seviniyordum. Dumanını ateşle ne demek lan? Yo, en başa mı aldınız? Şaka yapıyorum ya.
Fighter hold! Return fire! Miller, burn the ground!
Ya şerefsize bak, bilmem. Oha.
Whatever you need! Follow those targets! Move in! Fire in the hole! Enemy infantry moving in! Down! Grenade! Pulaski! Let's find some cover! They're coming this way!
Geber.
Miller! Pop smoke! Eyes forward! We're moving! Smoke!
Daha ne kadar smoke atacağım?
Machine gun! Right! Get it forward! No, they can't see!
Düş lan.
Through the gate, there's more bunkers up ahead!
Burada bekleyebilirim biraz. Ha, bendenmiş lan bunlar. Öl lan artık. Oğlum nasıl bir yerdeyim lan ben? Geber.
We got three active bunkers! Miller! Flank around and clear them out!
Hay melone.
Abi çıkamıyorum ha şu an, bukta kaldım. Harbiden bukta kaldım ha. Lan oğlum çık. Hay ananı ya. Kurtar beni buradan.
Get to it, Miller! Take out that bunker!
Lan çıkamıyorum buradan, kaldım burada ya. Of, of ya. İntihar saldırısı. Ölmedim lan. Allah belanı vermesin.
Burn those bunkers!
Ölmüyorum. Ya yapma ya. Gözünü seveyim. Kaydet ve çık bir dakika abi ya. Oyunun şey hatası benimle bir alakası yok, kusura bakmayın. Biraz daha geriden geleceğim. Yürü git lan. Manyağa bak. Temizledim bence hepsini.
Get down!
Zaten bunu ne zaman aldım lan? Oğlum o, o korkuyla ne aldım bilmiyorum anasını satayım.
Miller! Flank around and clear them out!
He he tamam. Abi korkuyorum bir anda üstüme geliyorlar diye. No mu? No mu? Al sana no.
We need to knock out those bunkers! Miller, throw a satchel charge!
Bir dakika beş. Tamam kaç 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 kaç. Onlar çok zorluyor adamı ya.
One down, keep on it!
Hayır nereye gidiyor koşa koşa? Bunlar hiç ölüm korkusu yok mu ya? Adamlar sanki evinin bahçesine girer gibi.
Japanese infantry!
Hay ananı. Bir tane mi mermim almış?
Flame those bunkers, Miller!
Of. Tam isabet etti ha. <laughs>
Burn those bunkers!
Another one down! Polonsky, reloading! Enemy Miller! Get that flamethrower on him!
Oğlum bir yerden yiyorum ya. Mermilerim bitiyor arkadaş.
Outstanding, Miller! Only one to go!
Oha ya.
Finish the job!
Geber. Şerefsiz. Oha lan.
Other side of the bridge! Enemy infantry moving in!
Of. Of ne güzel temizledim lan. Aa şu silahı alayım.
Stay sharp!
Bu ne? Niye parlıyor bu?
Another one down!
Ha, bomba mı atacağım buraya? Tamam atayım.
Miller, throw a satchel charge!
Kaçın oradan. Yo, öyle bir şey yapmayacağım ben. Bu ne? Niye parlıyor ya?
Burn those bunkers! He's in bad shape!
Başlayacağım yerine abi. Ha, buradan bomba alma hakkım mı var? Onu mu anlatıyor? Anlamadım ki. Bitir şu işimi. Bu kimden lan? Oğlum ben yerden mermi yiyorum ya. Kafam durdu. Abi kafa çıkartmıyor ki herif. Bak oha lan. Bu kim ya şu? Çok sinir oldum ona. Ha buraya bomba mı atacağım? Ha.
You need to knock out those bunkers!
Ne haber? Kaç lan? Geberin.
Last one's taken out!
Şerefsizler.
Good work! Eat dirt! Everyone on me!
Hı, kafadan vuruyorum kolu kopuyor. Yanlış yaptım ben. Ee, burayı yıkmayacak mıymışız? Tamam. Meyler.
What do we do now? We keep moving, Polonsky.
Meylerimize baktık. Öküz.
Let's go.
Adam kendi Hulk sanıyor ha. Haydi gidelim. Görev tamamlanmış. Ne kadar çok öldüm lan ben bu bölümde.
Our tanks are moving up. Convoy won't be far behind.
Koşun lan. Abi var ya. Zorlamaya başladı ha.
Take cover!
Ben de şey düşünüyorum. Bu Çin. Japonlar nasıl o kadar az kişiyle Amerika'yı falan çok zorladı.
Japanese
Hatta yeniyordu da atom bomba muhabbetinden dolayı yenildiler.
Flank him! I see tracks around either side!
Ne yapıyorsun lan sen? Ben doğru mu gidiyorum yanlış mı gidiyorum onu da anlamadım. Doğru gidiyorum herhalde. Yıldız o tarafta.
Geber. Oğlum hiç kafa çıkarma ya. Hemen vuruyor ibneler.
I need help over here.
Ha, sen de oradan mı geliyorsun? Hadi ilerleyin askerler.
Yes, sir! Fire! Find cover! Bastards threw a grenade!
Yine mi ya? Ya ben senin silah değiştirmene başlayacağım. Ben sana... Allah belanı vermesin. Lan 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 düşman bu. Var ya, karman çorman bir oyun oynuyorum ha. Kim düşman kim dost belli değil anasını satayım.
Good work, people. The Major's convoy is en route.
<laughs> Ha ha ha.
After this, we'll be on Easy Street.
Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Geberin ibneler.
You lead! Keep your mouth shut! Follow me!
Başlayacağım ya. Yemin ediyorum zombi gibi saldırıyorlar. Bak bak bak. Bak. Geber. Silaha bayılıyorum ya. Şuna mermi almam lazım ama yok. Neyse. Yeter yüz tane. Ne tarafa? Hadi arkadaşlar. Korkuyorum lan. Harbiden gitmeye korkuyorum ya. Başlayacağım bombalarına ya.
Up the ladder, double time!
Oha.
I want this area secured.
Adam bombayı çekmiş vurulmuş. Burada kimse yok. Heriflere bak ya. Bağırtılara bile korkuyorum. Hoş. Oğlum yürüyün gidin lan. Ölmüyorlar lan artık. Bunda mermisi yok. Güzel mi? İyi mi? Vaa! Şerefsiz ya. Oğlum harbiden zombiden daha sıkıntı bunlar ya.
Grenade!
We got mortar positions above us! Pulaski! Stay with me! They're coming this way!
Geber. İbne. Bunları niye vurmuyorsunuz acaba? Burada adam kaldı mı lan? Hepsini temizleyek. Uğraşmayın bir daha. Yukarı çıkıyoruz beyler. Bunlar zaten herkes bana bakıyor anasını.
Grenade coming at
Şerefsizlere bak. Ha benden mi? Oğlum şu bombalarınızı atarken düzgün atın lan. Bu var ya benim adamlar hep beni öldürüyor ya.
Now let's get out of this damn hole and start dealing with our wounded.
Bunu kullanabiliyoruz mu? Yok. Bitti be.
Miller! Get over here!
Bitmemiş.
Hold on, kid.
<laughs>
We're gonna get you out of here. Help me get him on the truck.
We're moving out.
One, two, three.
You leaving?
Push ahead and take Shuri Castle.
But we're running on empty here.
You'll have a supply drop in the morning.
It's not bad, okay?
Tomorrow? How the hell are we supposed to hold out till tomorrow?
Look at me. It's not bad.
Bu bölüm bayağı uzun ha.
You hear this, Sarge? We ain't getting shit till tomorrow morning.
Ya da ben çok öldüm.
Intel says Shuri Castle is mostly deserted. Look on the bright side. After this, you boys will probably get relieved and be on the...
Arkadaşlar çekilişlere katılmayı unutmayın ha.
Yeah?
Her ayın birinde çekilişimiz var.
That's what we thought after Peleliu.
Ve videolarımızı beğenin. Ha bitti. <laughs> Arkadaşlar videolarımızı beğenin. Her ayın birinde çekilişimiz var. Onlara katılın, tekrar söylüyorum. Ee, bir kanalımıza da abone olun. Bize desteklerinizi, bize verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ederim.
Everything that was asked of us, we've done.
Bazen konuşamayabilirim. Buna da artık müsamaha gösterin.
Every night we lay in a filthy foxhole praying the enemy won't slit our throats.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.